Beyefendi buyurun, buyurun.
Hayırlı hayırlar hocam.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. E, severekten izliyoruz sizi.
Sağ olun delikanlı.
E, yatarak e, tesbih çekmek günah mı diye soracaktım.
E, yatarak, evet yatarak tesbih çekmek günah mı?
Yatarak.
Teşekkür ederim. Yezkurûnallâha kıyâmen ve ku'uden ve alâ cunûbihim yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard ayetinde e, müminler sayılırken e, ayakta oturarak tefekkür halinde e, müminlerden bahsediliyor. Hazreti Peygamber yatağına yöneldiğinde Felak, Nas ve İhlas suresini okuduğunu biliyoruz. Onun için elini mesela Peygamberimiz yatağa uzandığında, yani yatağa gelip uzandığında Felak, Nas, Ayet-i Kürsi okurdu diye üfürürdü. Bütün vücudunu sıvazlardı. Yani orada uyurken Kur'an okumak, uykuya dalar, dalmadan önce Kur'an okumak, e, ezberden yani veya kelime-i tevhidi getirmek, La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye diye uykuya dalmak güzeldir yani. E, Kur'an-ı Kerim'e bir saygısızlık diye algılanmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'e bir saygısızlık da değildir diye söylemiş olalım. Tamam? Ee, siz de soracaksınız. Buyurun hanımefendi.
Hayırlı sorular hocam. Ee, bir sorum olacaktı benim.
Hoş geldiniz programımıza.
Ee, ben kabir azabından ve ölümden çok korkuyorum. Ee, ve kabirde e, yılanların, çıyanların olduğu söyleniyor. Ee, ölünce hemen yılanlar bizi sarmalıyor mu? Bunu merak etmiştim.
Yani yılanlar sana gelmesin. Niye gelsinler? Değil mi? Yılanlar gelmesin inşallah. Ee, yılanlar, yılanlar kötülere gelsinler. Sen kötü bir insan değilsin. Herkese yılan gelecek diye bir şey de yok. Ama yılanla, akreple, böceklerle, başka şeylerle imtihan edilenler de olacaktır tabii ki. Buna biz hayır diyemeyiz tabii. Olacak mutlaka. Meşhurlardan biri anlatır. Diyor ki biz mezar kazdık. Bunlar var kitaplarda çok geçiyor. Mezar kazdık. Mezarın derinliğine indik. Birini, birini gömeceklermiş. Yolda ölmüş arkadaşlarını. Ee, bir yılanın olduğunu gördük. Kapattık. Başka bir mezar kazdık. Üç dört mezar kazıyorlar. Hepsinden yılan çıkıyor. Ve yani yılansız bir mezar bulamıyorlar. Ne yapalım diye söylüyorlar. E, kafilede bulunan büyüklerden birine soruyorlar, alime. Efendim diyorlar bu şekilde ne yapacağız diyorlar. Yani hangi mezarı kazsak oradan bir yılan çıkıyor. E onun diyor akıbeti odur demek ki diyor. Onu yılanı kenara itin, atın oradan, çıkarın çukurdan ama ölüyü oraya gömün. Nereye gömseniz gö gömünüz, azabı gelip onu bulacaktır. Onun için e, <laughs> ölen kişi a, a, vücuduna yapılan şeyden ağrı duymaz, hissetmez. Ondan korkuyorsanız e, ondan bir şey hissetmeyeceksiniz. Bir şey hissetmeyeceğiz inşallah. Çünkü his, hissi, hissi yapan şey ruhtur. Ruh mezarda değildir. Mezarla irtibatı var ama mezarda değildir. Berzah ara alemdedir. E, ama e, kötü şeylerle imtihan edilecek olan kişiler vardır. Benzeri olaylar çok anlatılır yani.
Bu nedenle de Allah bizi korkularımızla sorumlu tutmasın inşallah diye duamızı yapalım inşallah. Efendim kabir azabı, kabir azabı hak olan bir azaptır. Kişi mezara gömüldükten sonra imtihan edilecektir. Kabirde sorgulanacaktır.